Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı güzeller güzeli çiftimiz Hazal Subaşı ve Erkan Meriç çiftinden yepyeni bir videonu sizlerle paylaşmaya, sizlerle bölüşmeye devam ediyor. Yakışıklı oyuncumuzun ve güzeller güzel oyuncumuzun en güzel ve en özel görüntülerinden, en muhteşem paylaşımlarından hazırladığım hep yepyeni videoları sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel görüntülerden, en özel paylaşımlardan haberdar olmak istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Yeni görüntüler, yeni paylaşımlarla görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.